Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Herobrine çağıracağım. Herobrine çağırmak için gerekli eşyalar ve Herobrine saldırmak için eşyalar alacağım. İlk önce hemen alalım silahlarımızı. Bomba da alalım. Mermi. Mermiler de çok gerekli, o yüzden onları almam lazım. Cephanem bittiğinde hem dolur hem de eşya falan veriyor bize. Yeter. Şimdi Herobrine çağırmak için eşyalarımızı alalım. Altın bloğu, yarına taş. Nether taşı da alacağız. Zırh da almam lazım. Yoksa hiç olmaz. Çakmak. Tamamdır, şimdi hemen çağıralım. Dur, zırh da alayım hemen. Bu en güçlüsü, bunu alacağım. Biraz kötü duruyor nedense. Ne alalım? Kalkan mı alalım? Kalkan alalım bir tane. Var zaten bir sürü eşyamız. Başka ne? Başka. Tamam, yeter bence. Çağırabilirim artık. Hayatta kalmayı alayım. Bu arada Herobrine bize saldırmıyor. Sadece tabela ve körlük falan. Yani arada bir saldırıyor. Hiç saldırmıyor. Tamamdır. İlk önce köyümüze gidelim. Çünkü gelişemeyiz. Yani bir barınak falan olması lazım. Yoksa Herobrine hep çıkar. Gördüğünüz gibi bakın, etraf çok sisli. Herobrine var diye. Böyle değil de. Bu arada Herobrine çağırmayı şeyden yaptım. Hani uygulama vardı ya, o uygulamadan yaptım. İlk önce hemen envanterimize koyalım. Kasılmama gerek yok şu an. Bakacağım etrafa. Bir şey var mı diye. Kılıç neyse alayım ya. Bak çok bir şey almadım çünkü. Kılıç da almam lazım. Gördüğünüz gibi. O neydi? Sesi duydunuz mu?
Etraftan kayboluyor yani. Az önce çağırdığım gibi gördüğünüz gibi etrafa beyaz parçacıklar da çıktı, ışınlandı çünkü. Silahlarımız da bayağı bir güçlü tek atıyor. At gitsin ha. Herobrine'e sıkıyorum ama yani sıkıyordum. Hep ışınlanıyor. Ama körlük falan da oluyor. Bir kere tam arkamda çıktı. Yani yakınlaştığınızda kör ediyor. Körlük efekti geliyor. İlk önce biraz köyde bekleyeceğim. İnşallah çıkar bir daha. Demir golemi de alalım hemen. Demir golem bir şey yapmıyor ki. 5 demir verdi. Buna balta da yapacağım. Balta, balta, balta yapacağım. İlk önce biraz çubuk toplayacağız. Yani bunlardan. Tamam. Toplayalım. Ha bir dakika, şey yapmam lazım. Biraz daha toplayacağım. Şimdi. Tamam. Çalışma masamız burada. İlk önce bunu yapayım. Kazma önemli. Ya balta da yapmam lazım. Ne yapacağım ki? Demir nereden bulacağım? Madene inmem lazım. Madene bir daha inmek istemiyorum. Herobrine madende çok çıkıyor ve kör ediyor. O yüzden ya toplayamıyoruz bir şey çok.
Herobrine sadece bir kere çıktı. Daha çıkacak mı acaba? Çıkar bence. Çok çıkıyor Herobrine. Aslında tabela koyuyor. Etrafta normal oluşmayan şeyler var. Şey mesela. Adı neydi? Bir kere girmiştim. Şöyle Herobrine çağırdım. Yani kumlu bir alanda doğuyoruz, tamam mı? Yani her zaman değil. Kumlarda yani oluşmayan yapılar falan var. Mesela şöyle. Kumla yapılmış bir de. Bakın şöyle. Bunu kum olarak sayın. Şöyle yapılar falan var. İlk önce böyle yapılmış. Şöyle. Daha büyükleri de var. Bayağı büyükleri şu kadar falan. Onları kırdığımızda Herobrine tabela koyuyor. Ama İngilizce koyuyor. Herobrine Türk bilmiyor. Herobrine'i bekliyorum şu an. Bir çıksa her etrafa bakacağım böyle. Çünkü Herobrine bayağı bir çıkıyor. Yani çok çıkması lazım. Madende çıkıyordu. Maden neredeydi maden? Maden. Ya etraf çok sisli. O yüzden bir şey de gözükmüyor. Bayağı bir sisli ekran. Buralarda değildi ya. Bir kere de oynamıştım. Neredeydi lan maden? Yemek de toplamam lazım. İnekler neredeydi? Ha tamam, inek orada. Alacağım da nasıl alacağım ya? Yiyelim. Bunları pişirmem de lazım. Daha da fazla doyuruyor. Şimdi madene ineceğim. İnşallah demir vardır. İnşallah demir vardır bence. Demir yoksa bayağı bir sıkıntı. Şimdi balta da yapmam lazım benim. Herobrine çıkmadı, hadi çıksın.
Tamam, inek orada. Çıktı. Tavuk da alayım. Bunların mermisi yok, o yüzden bilerek mermisini bitireceğim. Şunu da bitireyim. Bilerek bitiriyorum. Aa, kurtlar. Kurt kurt kurt, kemik bulmam lazım. Yaratıcı mı? Yaratıcıyı almam lazım arkadaşlar. Kurtlar bayağı bir yardım ediyor. Özür dilerim ama yaratıcıyı almam lazım. Altın elma da alayım. O ses neydi? O sesi duydunuz mu? O neydi arkadaşlar? Hiç böyle bir ses çıkmadı. Evcilleşme. Tamam, gelin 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 buraya. Uyumam lazım. Yok, köylüyü şöyle. Tamam. Lan ölmedin mi? Saldır, tamamdır. Aferin size köpekler. Tamamdır. Altın elma da alayım. Eşyalarımı büyülemek istemiyorum şimdi ya. Zaten bayağı bir güçlüyüz. Tamam, artık alabilirim. Yaratıcıdayım ama bombalarım bitiyor attığımda nedense. Bak şimdi saldıracaklar. Bütün köyleri yok edeceğim. Köyleri, bütün köyleri hem de. Tam mermiler lazımdı. Mermi alalım. Tamamdır, bakın. Mermimiz var bir sürü.
Böyle sesler geliyor. Sıkıyor. Köylü kaçma. Kaçma. Oğlum kaçma kaçma. Diğer köylüler nerede? Çalayım. Kadama. Ah dur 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 dur. O ne demek bilmiyorum. Bunu ben yazmadım. You shall obey me. Ne demek bu? Bak kesin buralarda bir yer var, tamam mı? Kesin bak. Kesin bir yerden çıktı ama ben görmedim. Bak kesin bir yerden çıkmış çünkü. O tabelalar koyamaz yoksa. Kanalıma like atmayı unutmayın. Aa, bir tane köylü burada. Aa, bunun mermisi yok. Bunun da yok. En güçlüsü bu. Bu silah en güçlüsü. Gel buraya gel. Kaçma lan kaçma. Ha, köylüler neden kaçıyor? Normalde kaçmıyorlardı. Evlere giriyorlar bak. Dur dur dur. Oh iyi. Ya köyler. Oha lan bunların canı kaç? Ses neydi la? Garip garip sesler geliyor lan. Ne oluyor buna? Köpeklerden mi geliyor acaba? Köylü yeter ya git. İnek burada sıkışmış. Ona yardım edeyim hemen. Başka tabela koymuş mu acaba? Benden neden kaçıyorsunuz anlamıyorum ya. Ben bu vardı kırayım. Bir daha koysun. Herobrine çık artık hadi karşıma ya. Savaşmak istiyorum hadi.
Ya bu 2 saattir hala burada duruyor mu ya? Ne yapıyor bunlar? Bir şey bile yapmıyor ki. Yok, ben bunu en iyisi. Nerede? Nerede? Kaçtı bak, kaçtı. <gasps> Bir dakika, sıkamadım. Şimdi sıkıyorum. Arkadaşlar Herobrine'i gördünüz mü? O neydi? Herobrine. Arkadaşlar Herobrine'ı sıkamadım. Ya sıkmamı engelliyor bakın. Ve normalde basılı tuttuğumuzda sıkıyor. Herobrine'e basılı tuttum ama sıkamadım. Neden böyle bir şey oldu? Bir de Herobrine tam karşıma çıktı, bu ne? Korktum lan. Tam karşıma çıktı bir an. Ya bunlar da garip garip sesler çıkarıyor ama ya. Köyü yok edeceğim. Yok etmek zorundayım. Özür dilerim. Bakın köylüler. Köylüler zaten bir şey yapmıyor ki. Bunu da alayım bari. Hadi bay bay. Yok ya da bir şey yapmayayım ya. Şimdi köyde bir şey olur falan. Ya da yok etmeyeyim. Şimdi Herobrine var çünkü. Hadi acıdım bakın size. Lan ne oluyor ya? Kim? Lan ne yapıyorsun? Oha ya, ne oluyor bunlar, anlamıyorum ki. Az önce Herobrine çıktığı yer neresiydi? Herobrine çıktığı yer. Tabela koymuş olabilir. Ne yapıyorsun sen burada? Lan buradan buna mı bakıyorsun? Tövbe estağfurullah ya. Ne yapıyorsun? Oha, delip geçme 5 mi? 43 zümrütü nereden bulayım ben? Köylü. Bak lütfen. Oha ya, 43 zümrüt nasıl veriyor ya? 26 kağıda bir zümrüt çarparsak. Oha.
Köyleri hiç sevmiyorum. Takasları çok kötü. Ağır bir ses. Lan yeter artık Herobrine, çık karşıma. Gördünüz mü? Bak yine. Bir körlük vermese ya. Körlük veriyor. O da sıkıntı ya. Yukarı çıkacağım. Körlük vermese çok güzel olacak da. Ama veriyor işte. Kurtlar nasıl ışınlanıyorlar ya? Biliyorum ama gelmeleri lazım işte. Altın elmayı bari. Ay bak böyle sesler çıkartma. Annesi ve çocuk. Biraz acıyacak ama. Size ne oluyor Allah Allah. Saldırın. Koşun koşun koşun. Şuna da saldıralım. Kurtları bu yüzden seviyorum. Zehirli patates tarlası. Kır gitsin ya, köylüleri hiç sevmiyorum ben. Herobrine genellikle arkamda çıkıyor. Arkamda çıkıyor Herobrine lan. Maden yok ki. He bakın bunlar normal mi? Bakın hep böyle şeyler oluşuyor işte. Bunlar genellikle böyle oluşuyorlar. Şunlar. Ya bu varsa neden böyle ya? Aa maden maden maden. Maden oldu, maden oldu. Biri var mı? Demir var lan, dur, demir var. Demir almam lazım. Blok alacağım. Şimdi atlayacağım. Bakın çok dikkatli olun, tamam mı? Şunları hemen yok edeyim.
Göremiyorum ki sizden, Allah Allah. Tam bir ölmüş, bir ölmüş. Bomba atayım. Tamamdır. Benim yatağım var mı? Oğlum yatağım da yok ya. Ne yapacağım ben? <gasps> Düşüyordum, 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 düşüyordum. Demir, demir, demir buldum. Lan da ne oluyor? Lan git, git. Oha. Hayır, hayır. Ya kurt nasıl yüksek bir yerden düşüyorsun ya oğlum. Gidin lan. Oğlum gitsinler. Ok, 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 bir şey at. Hep bu iskeletin yüzünden ya. Şuraya da atayım gelmesinler. Çok atıyorum. Göremiyorum ha. Göremiyorum. Nerede lan demir? Ha, tamam burada. Kaç demirim var lan? İki mi? Envanterim dolu. 3 demir görmemiş miydim ben 3 demir? Köye geri dönmem lazım. Buraya sonra gelmem. Gelirim ben. Köye geri döneceğim. Ya da dönmeyeyim, dur. Meşalem var mı? Tamamdır. Redstone meşalesi var. Ne oluyor? Otursan tamam mı? Kömür alayım. Uyumam lazım lan. Ne yapacağım? Çok çaresiz kaldım. Zombi de var. Elinde ne var lan? Ok var. Niye ok aldın lan? Oku ne yapacaksın? Sen iskelet misin? Atlamam lazım. Yukarıda çıkmam lazım ama. Ne yapacağım lan? Oğlum ne olacak anlamadım. Şuraya atlayacağız şuradan. Kurt. Ha, kurt sıkışmış.
Bak kurt. Ayakta dursan. Oha, her yer çok karanlık. Ne yapacağım ben? Atlamam lazım, atlamam lazım. Uf, tamam atladım. Koş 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 koş. Altın elma, altın elma, altın elma. Altın elma, altın elma, altın elma. Altın elma, altın elma. Şu an çok sıkıntıdayız arkadaşlar. Düştüm lan, nerede? Anasını ya. Kurt bir dakika. Şuradan çıkacağım ben. <gasps> Dur git lan, git git git. Git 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 git. Dur bir dakika zıplayayım. Şöyle. Tamam. Köpek köpek. <gasps> Git lan git. Dur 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 dur. Köpek sen dur, sen dur ben. Dur. Köpek hadi gel lan. Köpek. Köy nerede? Köy nerede? Dur ok. Saldır. Köpek hadi saldır. Hadi. Yardım et. Köpek hadi. Köpek. Tamamdır. Köpeğim ölecek. Herobrine. Abi bak. Arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağım. Şu an hiçbir şey yapmayacağım. Çok heyecanlıyım şu an. Gitti. Gitti gitti gitti. Sıkarsam da yok olacaktı. O yüzden biraz bekledim de Herobrine. Bir de moblar Herobrine'e dönüşüyor. Böyle bir şey de var. Patlayacak kaç. Acı Bekir lokumu. Ölmüyor lan. Şu an bak Herobrine burada. Çok sakin olmam lazım, tamam mı? Cadı var, cadı var, cadı var. Zehirlemez. Köyü unuttum lan. Köy neredeydi ki? Şuradan Enderman'e bakmayacağım. Şöyle sıkacağım direkt. Işınlanma, Enderman, ışınlanma. Enderman'i almam lazım. Köpekten dur. Enderman dur dur dur. Altın elmayı. Altın elmaya şu Enderman'e saldıracağım.
Enderman öldü. Ya düşmedi Ender incisi. Şu an bir şey değil mi? Saldırma köpek, saldırma, öleceksin sen. Düşecektim diye korktum. Creeper patlamış. Burada köpeğim yok. Köpeğim öldü. Köpeğim orada, köpeğim orada. Köyü bulacağım köpek ya. Dur. Lava havuzu yoktu. Yok, lava havuzu diye bir şey yoktu. Şuradan gitmiştim. Blok koydum ben. Bayağı blok koymuştum da. Biri var mı? Şuradan mıydı? Ah, buldum buldum buldum. Vah. Köylü var mı? Lan kime bindim ben? He arkadaşlar, bir de şöyle bir şey, bu mod var bende. Dur dur dur. Arkadaşlar yeni videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.